Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarşıda geziyorum. LC Waikiki'ye gideceğim. Şu anda kolyecideyim. Burada başlamak istedim videoya. Şimdi bağırıyorlar çocuklar bu arada. Şimdi evet, bekliyorum. Kolye aldım. Size de göstereceğim onu. Bekliyorum şu anda. <laughs> Şu anda dediğim gibi çarşıdayım ve geziyorum babamla.
Yiyecek misin dondurma?
Şimdi kolye aldım. Size eve gidince göstereceğim. Bayağı bir ses var şu anda.
Nefes alayım.
Şöyle bir şey aldım kendime.
Oh.
Bu arada şapkamı çıkarttım. <laughs> Şimdi bekliyorum. Şapkam da burada. Evet. Sadece 4'e kadar izin var bana biliyorsunuz ki. Şöyle bir şey.
Düşme.
Şimdi oturduk, bir şeyler yiyoruz. Şunu yiyorum. Çok güzel. Çok bayıldım. <laughs> Elime bulaştım. Şu an tadı gerçekten güzel.
Çok soğuk ama.
Dondurma yiyorum. Evet.
Soğuk ya bence. Dün ben içtim ya.
Çok güzel tadı var. Şu an yiyorum.
Alalım sana onu.
Ne?
Ne? Mehmet.
Şimdi gidiyoruz. Şimdi geldik LC Waikiki'ye. Bekliyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi aldım, bekliyorum babamı. Kasada ödeyecek. Ahmet eniştem de bana çok güzel bir kazak aldı. Sweatshirt aldım. Şu kazaktan aldım. 12 yaşına aldım. Ben 10-11 yaşında falanım yani. Şimdi çok teşekkür ettim ona. Şimdi videoya devam edelim. <laughs> Abi şunlar da çok güzelmiş ya. <laughs> Çok güzel. Kıyafet bakıyorum. Başka bir tane daha bulursam. Çok uzun bir kuyruk var. Göstereceğim. Çok uzun ve 11-12 yaşmış. Bu arada yılbaşı için de makaron alacağım. Cupcake falan yapacağız. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ve dediğim gibi zaten kolye almıştım. <laughs> Bayağı bir videoları çekmek için gerçekten zorluklarla uğraşıyorum. Lütfen bir like'ınızı ve bir de abonenizi alırım yani. Değil mi? Evet. Tamam, aldım. Tamam. <laughs> Şimdi çıkacağız. Aldık alışverişimizi.
Teşekkür ederim Ahmet enişte.
Teşekkür ederim. Bol bol teşekkür ederim. <laughs>
Sıfır mıymış?
Asansör çok büyük. Şu an Ahmet amcamı bekliyoruz. Torku şey alacak. Babam da burada. <laughs> Makaron vardır.
Ha varmış ya.
Var. Yes!
Allah kahretsin. Nerede?
Şimdi makaron almaya geldim.
Evet, makaronları da aldık. Bir tane hatta pasta aldım. Onu da size eve gidince göstereceğim. Evet, devam. <laughs> Bir çarşı vlogu oldu aslında bu. Evet. Babam da burada. Şurada. Önümde konuşuyor. Burada çikolatalar bölümü hiç iç açıcı değil. Ben sevmedim. <laughs> Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlarım, şu anda yeni yapılan bir parka geldik. Şimdi geziniyoruz. Zaten evin yolu da burada bir yerlerde. Hadi gidelim. Gidiyoruz. En çok ben <laughs> yoruldum galiba. Şu anda arabadayız, taksideyiz yani. Evet arkadaşlarım, şimdi çarşıdan geldik, eve geldik. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Şu kolyeyi almıştım, taktım şu şekilde, çok güzel. Bir tane şundan aldım. Şöyle unicornlu. Bir tane de Atatürklü bir şey aldım. Evet arkadaşlarım, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın.